Tuna, bana sandalye bulur musun? Video çekeceğim. Belimde ağrı var. Hem kendimi düzelteceğim, hem hastalarımı düzelteceğim, hem de seni düzelteceğim Tuna. Tuna, bana o sandalyeyi bul. Bana o sandalyeyi bul Tuna. İnternette gördüm. Ee, bel fıtığını anında geçiriyormuş.
Anladım.
Hatta yanında da iki kavanoz bal veriyorlarmış. Bana o sandalyeyi bul.
Hı?
Ben de biliyorsun bel fıtığı var. Bu problemi çözmem lazım. O sandalyeyi bana bul getir.
Hı.
Kaç paraysa ver.
Bir de Samsung Note on Plus veriyorlardı.
Öyle mi?
Yanına iki kavanoz bal.
Yok, o başka bir şeydir reklam diye. Bana o sandalyeyi bul getir. Bel fıtığını ben o sandalyeyle çözmek istiyorum.
Öyle mi?
Evet, internette şeyde gördüm. Hem internette reklam var hem de televizyonda diyor ki bel fıtığını çözen sandalye diyor. Artık bel fıtığı diyor yok diyor. Bel fıtığı diyor itinayla diyor tedavi edilir diyor. Bel fıtığı diyor bu sandalye diyor bel fıtığı diyor bir şey bırakmayacak ortalıkta diyor.
Allah.
Silip süpürecek diyor. İnsanları diyor tamamen düzeltecek diyor. Çözen sandalyemiz burada. Gayet mütevazi yapılmış. Bir adet yastık var. Kırmızı çizgiler var. Burada. Tekrardan şöyle bir yastık var. Sandalye var. Şöyle bir şeyi koyalım. Havluyu koyalım şöyle masasına. Öne doğru çekiyoruz.
Abi anlat bakalım ne yapayım?
İşte sevgili dostlar, bel fıtığını çözen sandalyemiz burada. Gayet mütevazi yapılmış. Bir adet yastık var. Kırmızı çizgiler var. Kırmızıya boyanmış, sarıya boyanmış. Bunu yapan Galatasaraylı herhalde Tuna. Galatasaray renkleri var çünkü.
Aynen.
Evet, kırmızı ve sarıya boyanmış. Gördüğünüz üzere şu bölge karnımıza geliyor. Kendimizi aşağı doğru çekiyoruz ve bel fıtığını anında çözüyor. Bütün televizyonlardan anında eee, sipariş edebilirsiniz ve yanında iki kavanozda bal geliyor. Evet sevgili dostlar, videoların içine biraz mizah katıyoruz. Yani o şekilde yanlış anlamayın. Herhangi bir reklam falan da yapmıyoruz. Böyle zaten bel fıtığını çözen aslında öyle bir sandalye falan da yok. Yani bu aslında e, şuna yönelik insanlara biraz bilgi vermek istiyorum. Yani bu internette gördüğünüz işte boyun, hani boyun simidi gibi bir şey var. Pompa, pompa gibi basıyorsun, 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 hafiften traksiyon alıyor gibi. İşte onu o şekilde internette lanse ediyorlar, satılıyor şöyle işte bel fıtığı şey, boyun fıtığını çözen işte e, ne diyorlar bu boyuna takılan? Boyunluk.
Boyunluk.
İşte boyunluk diyorlar, işte boyun fıtığınızı ortadan silecek, süpürecek falan filan, bu tarz televizyonlarda reklamlar var. Bundan dolayı bu tarz işte boyun fıtığını çözen yastık Ondan sonra boyunluk, işte bel fıtığını çözen, e, hatta bel fıtığında da vardı, şöyle bele takıyor, yine pompa yapıyorsun, şişiyor falan filan. O tarz işte uygulamalar, şeyler gör, görürseniz yani itimat etmeyin, tamamen para tuzağı yani bu şekilde. Çünkü bu bel fıtığını çözmek, işte boyun fıtığını çözmek o kadar kolay bir olay değil yani. O sinir hasarlarını ortadan kaldırmak, senelerin vermiş olduğu e, sıkıntıyı ortadan kaldırmak o şekilde kolay bir şey değil. Bu arada da böyle bir işte sanki kamu spotu gibi oldu biraz ama insanları doğrultma.
Yalnız iki şey diyeceğim. İki kavanoz balın linki aşağıda değil mi linkte?
Evet, kavanoz balım aşağıda arkadaşlar.
Evet. Kavanoz balı aşağıda.
Şimdi böyle bir sandalye koydunuz. Bu e, bel bölgesindeki o şeyi azaltmak için, e, baskıyı azaltmak için işte bu bel fıtığı olsun, bunun yanı sıra işte bel kayması olsun, birçok uygulamada bunu yapabilirsiniz yani. Yani birçok sıkıntıda bunu yapabilirsiniz. Ondan sonra sandalyeyi buraya koyuyorsunuz. Ardınıza masayı koydunuz. Yani şöyle ayağınızı dayamanız lazım geriye gitmemek için. Çünkü sandalye üzerinin üstüne yüklendiğiniz zaman ayak kaymaya başlıyor geriye doğru. Hemen bir tane sandalye koyuyorsunuz. Ondan sonra şu yastığı da şu sandalyenin üstüne koydunuz şu şekilde. Yani amaç şu karnın bölgenize baskı yapmasın. Çünkü sandalye şu yastık olmadan buraya böyle karnın üstüne direkt lap diye koyarsanız e, sıkıntı çıkartıyor. Acı verir yani, yapamazsınız. Ondan dolayı şimdi sandalyenin üstüne uzanacağım. Bu arada hemen üstümü toparlayayım da oram buram açılmasın, sonra free kick vermeyeyim. <laughs> Sonra sonra magazin orada, internetten magazinde orada burada sürekli şey çıkıyor.
Artı on sekiz yemeyelim mi?
Diyorlar ki işte yok free kick verdi falan filan diye.
Evet.
Neyse şöyle sandalyenin üstüne koydum. Şu şekilde hafiften üstüne uzanacağım. Şöyle. Tam karın bölgeme gelmesi gerekiyor. Şimdi şu şekilde elimi koydum. Ayaklarımdan da şeyden destek alıyorum. Masadan iyi çıkıyor mu?
Evet.
Ondan sonra hafiften kendimi aşağı doğru bırakıyorum sevgili dostlar. Şu şekilde. Şöyle. Ve bekliyorum. Bekliyorum. Başımı da şu şekilde aşağı doğru indirmem lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve kaldırdım. Şimdi tekrardan aşağı doğru indireceğim. Kafamı da içeriye doğru gömeceğim. altıya kadar sayacağım. Saymam gerekiyor. <clears throat> Tekrardan götürüyorum. Orada bel bölgesinde gerginliği arttıracağım yani. Şöyle başımı indirdim aşağı doğru. Dirseklerimi sandalyeye dayadım. Başımı da içeriye doğru koydum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrardan dirseklerimi sandalyeye koydum. Ayaklarımla arkadan şeyden, masadan destek aldım. Dirseklerimi koydum. Başımı içeriye doğru kaydırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve rahat bırakıyorum. Olay bu şekilde. Sandalye. İşte ne dedik? Bel fıtığını geçiren sandalye.
Yani böyle ilk bakışta nasıl oluyor diye düşünebilirsiniz. Ama sonrasında ne oluyor?
Yanına da iki kavanoz bal hediye.
Şey gibi oldu aynı.
Vardı ya öyle.
O flash hakikaten şeyde, ha şunu diyecektim unuttum. Ee, takipçilerimizden bir tanesi demiş ki şu, çok iyi demiş, Flash T V oyunculuğu yapıyorsunuz demiş. Evet, şu anda Flash T V oyunculuğuna devam edeceğim.
Hı.
Sahibinden satılık bel fıtığını anında çözen sandalye. Nasıl Tuna?
Çok iyi.
İki kavanozda bal.
Yanına hediye.
İçinde bol şekerli.
He.
<laughs> Öyle yani. Dediğim gibi şaka maka dostlar, sandalyeye koyuyorsunuz, masaya arkanıza aldınız. Şu ayağınıza dayadınız şeye. Sonrasında karnınız yastığı koyuyorsunuz. Üstünde gösterdiğim gibi yapıyorsunuz. Bu dekompresyon hareketleri. Bel bölgenizde işte bir baskı varsa, bel kayması varsa, bunun yanı sıra işte belde ağrı hissediyorsanız ee, ve o ağrıyı hafifletmek adına, o baskıyı azaltmak adına yapabileceğiniz etkili hareketlerden bir tanesi. Son olarak söyletmeyi, söylemeyi unuttuğum bir şey var sevgili dostlar. Şimdi ayağımızı şuraya koyduğumuz zaman hani kendimizi öne alıyoruz ya. Şu kendimizi öne aldığımız zaman şu bölgede mesela aşağı giderken şurada da e, yanma hissetmemiz lazım. Aynı zamanda şurada da stretching alıyoruz bu uygulamayı yaparken. Hem bölgemizde işte o e, ağırlığı ortadan kaldırmış oluyoruz. Hem de şu kaslardaki geriyoruz o kasları. Yani biz aşağı giderken geriliyor. Hem sırtımızdaki kaslar, hem belimizdeki kaslar, hem de ayaklarımızdaki kaslar. Aslında aynı zamanda güzel bir stretching uygulaması bu yani, öyle söyleyebilirim. Evet sevgili dostlar, şimdi diğer uygulamamızı e, hasta yatağında yapıyoruz. Siz de e, şeyde yapabilirsiniz. Evde divanlar, böyle koltuklar varsa onu da yapabilirsiniz. Biraz yüksek olması gerekiyor yapacağınız şey. Aynı şekilde masada falan da yapabilirsiniz ama dikkat edin düşmeyin. Şimdi hareketi gösteriyorum yapacağımız egzersizi. Şimdi bir adet havlu lazım. Havluyla yine dekompresyon yapacağım ve e, boynumu ileriye doğru çekeceğim. Aynı şekilde deminki sandalye yaptığım uygulamayı şu anda e, şeyde divanda yapıyorum. Yani hasta yatağında sedyede yapıyorum. Bu şekilde kendimi aşağıya atıyorum sevgili dostlar. Şöyle üstüne oturdum. Ayaklarımı rahat bıraktım. Ondan sonra şu şeyle e, boynumu da yukarı öne doğru çekiyorum. Çektim, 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 çektim ve bıraktım. Tekrardan kendimi rahat bıraktım. Ayaklarım yerde. Şu çarşı şeyi koydum. Havluyu koydum başımın arkasına. Öne doğru çekiyorum. Çektim, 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 çektim ve bıraktım. Tekrar yapıyorum. Sesim geliyor mu? Tamam.
Geliyor.
Ha.
Biraz az daha ses konuşsam belki.
Tamam, sesim geliyorsa o zaman iyi.
Tamam, geliyor geliyor.
Şöyle yatağın üstüne koydum, attım kendimi. Ayaklarımı rahat, rahat bıraktım ayaklarımı. Şöyle belimi dayadım şeye, yatağa. Sonra e, şu havluyu başımın arkasına enseme koydum ve yukarıya doğru çekiyorum kendimi. Çekebildiğim kadar çektim, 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 çektim ve bıraktım. Çektim, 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 çektim ve bıraktım.
Yani şu önemli olan bu uygulamayı yaparken havluyu tam bırakırken e, oradaki şeyi, gerginliği hissetmeniz lazım. Yani o gerginliği hissediyorsanız hareketi doğru yapıyorsunuz demektir. O gerginliği hissetmiyorsanız yanlış bir şey yapıyorsunuz demektir. Ondan dolayı o gerginliği hissedene kadar bu uygulamayı yapmanız gerekiyor. Tekrardan gösteriyorum son bir defa. Başka da sormayın, göstermem.